Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Biraz Ömer Sırkan. Beraber Fenerbahçe Zimbru maçının kadro değerlendirmesini yapıyoruz. Çok hızlı yapmam lazım. beş dakikam var. Ee, zaten video ihtimalle yetişmeyecek. Neyse. Mustafa kalede Mustafa'yı, Zimbru'da kalede Mustafa'yı, Stoper'de Buriku, Stefan Sarias, Maçriati, Damaskan, ee, orta saha üçlüsü Dedeko, Guerra, Samoa, Karuntu ve Samiyev'de forvet. Yedeklerini falan saymayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Kalede de Fenerbahçe'de kalede Altay. Defans dörtlüsü olarak lan. Defans dörtlüsü olarak Osayi Samuel, Serdar Dursun, Lamperes verdi Kadıoğlu. Orta saha ikilisi İsmail Yüksek yani Crespo. Defans, ofansif orta saha üçlüsü İrfan Can Tadiç King. Ee, Forvet'te Michy Batshuayi. Yedekler İrfan Can Eğribayat, Furkan Akyüz, Samet Akaydın, Mert Hakan Yandaş, Edin Dzeko, Ryan Kent, Serdar Dursun, Oosterwolde, Bora Aydınlık, Szymanski, Burak Kapacak, Efe, Efekan Karaya, Efekan Karayazı, Teknik Direktör İsmail Kartal. Eksikler Willian Arao, Nazım Sangar, Umut Nayir, Emre Demir, Diego Rossi, Beka, Bertu Elmas, Gustavo Henrique, Lincoln, Emre, Emre Mor, Alexander Djiku. Kendinize bakın, hoşçakalın.